İnegöl Belediyesi tarafından yapılan mülakatlar neticesinde her biri farklı alanlarda bilgiye sahip ve geliştirmeye açık 10 gencin katılımıyla oluşturduğu proje takımı kuruldu. Başta elektrikli gezi aracı Baykoca'nın yapımı olmak üzere benzer projelerde görev alacak 10 kişilik proje takımı bu sabah düzenlenen basın toplantısıyla kamuoyuna tanıtıldı. Belediye Başkanı Alper Taban, inşallah burada bir sinerji oluşacak ve bu sinerji diğer gençlerimize, bu konuda heyecanı olan tüm girişimcilere, fikir sahiplerine imkan ve fırsat doğuracaktır dedi.
Doğa Sporları Merkezimizdeyiz. Yine güzel bir duyuruyu sizlerle inşallah paylaşmış olacağız. Geçtiğimiz günlerde bir proje takımı oluşturuyoruz demiştik. Jüri üyelerimiz bunların çalışmalarını yapmıştı ve nihayete erdirilen çalışmayla ilgili bugün bir aradayız. Bildiğiniz gibi gençleri önemsiyoruz. Özellikle kendi alanında uzmanlığı olan, ehliyet ve liyakata sahip gençlerimizle yeni projeler oluşturabilmek adına onlara fırsat ve imkanlar vermek istiyoruz. Bildiğiniz gibi burada bir proje atölyesi oluşturduk ve bu proje atölyesinde arkadaşlarımıza fırsat ve imkanlar vererek onların yeni projeler üretmesini kendilerinden istemiş olacağız. Değerli arkadaşlar, yerel yönetimler düzeyinde belki bir ilki gerçekleştiriyoruz. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz günlerde duyurusunu yapmıştık. Proje takımına yeni arkadaşlar arıyoruz diyerek ve buraya yaklaşık 58 müracaat aldık. 58 müracaatın içerisinden de 5 arkadaşımızı biz proje takımına katmak istiyoruz demiştik. Ancak bunun sayısını 10'a çıkardık. Buradan da bunu duyurmuş olayım. Burada arkadaşlarımız, iki arkadaşımız hariç herkes burada hazır durumda. Birazdan onları da tanıtmak istiyoruz. Ben tabii öncelikli olarak proje takımının belirlenmesinde özenle, itinayla çalışan çok değerli proje üyelerimize, jüri üyelerimize çok teşekkür ediyorum. Burada 2 gün boyunca süren değerlendirmeler neticesinde arkadaşlarımıza da fırsatlar vererek kendilerini anlatmalarını, fikirlerini, önerilerini, projelerini anlatmalarını istemiştik. Ve bugün 58 kişi içerisinden 10 arkadaşımızı belirlemiş olduk. Tabii neler yapacağız? Biz öncelikli olarak atölye faaliyet takvimi oluşturarak burada önce arkadaşlarımızın birbirleriyle ve kurum çalışanlarımızla bu konuda tanışmalarını öncesinde planladık. Daha sonra kendilerine yönelik bir farkındalık eğitimi oluşturmak istiyoruz. Yine görev dağılımları kendi işlerinde gerçekleştirecek. Ardından da inşallah ortaya neler koyabiliriz noktasında emeklerini, gayretlerini ortaya koymuş olacaklar.
Şavşatlıyım. Doğma büyüme İnegöl'deyim. Şu